Anıl öleceksin lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Yes.
Lan Anıl. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ben buraya geçtim aga.
Bu nasıl internet?
Ben buraya geçtim.
Tamam. Aha lan.
Ya abicim şu an
Lan.
ne oluyor hiçbir şey anlamadım ha.
Harbi ne oluyor?
Bir tane çekiyor abi, nereye gidiyorum.
Dur ben de geleyim oğlum.
Abi onu bana salsana.
Tamam. Sen eziksin. Onun.
Evet bana konuşmuyor.
Lan.
Babacı.
Oğlum niye gelmiyorsun uzakta?
Aga beni öldürüyorsun.
<laughs> Bağırma.
Ben de geldim.
Tamam gel. Burada interneti ye.
Oh. 5 para.
<laughs> Emre seninkini öldürdü.
Ya bitti. Esselamun abi. Oralet var mı ya? Ben oralet almaya gelmiş. Ya.
Aga benim şey çalıştığım yere gidelim mi? Hayır, savaştığım yere.
Maymunlara
Dur aga.
Ha?
gidelim. Maymunlara.
Çok uzak mı?
Bilmiyorum ki.
Aga maymunlara gidelim.
Kaç? 30, 13 la oğlum. Mal mısın?
Maymunlara gidelim.
Niye maymun?
Git. Ay, git lan.
Bana 2 saat boşuna geldik buraya. Aga benim 16 param var. 16 bin.
Tamam. Anıl, dün hatırlıyor musun? Aa hayır. Emre hatırlıyor musun? Sen dün Eymen'in topunu çöpün içine atmıştın.
Ananı satayım bugün çöpçü geldi.
Ne oldu?
Ananı. Aga.
Oğlum ne oldu lan? Aga
Hayır.
Aga Allah Allah.
Ölün lan.
ben 2 dakika AFK'yim.
Allah. Tamam.
Allah.
Aga.
Ha.
Bir de senden çok takipçim oluyormuş.
<laughs> Aga sal onu, sal sal aga.
Ama inşallah.
Aga sal. Eyvallah. 13 level oldum.
Emre, senin kanalının adı neydi?
He. Dino Brawl 53.
Aga sal bana. Aga Ayaz sal bana.
Tamam. Emre'nin kanalına da abone olun arkadaşlar.
Ayaz kaç param var?
Bilmiyorum lan.
Söyle.
2330 2372.
Nereden bildin lan?
Nerede lan? Yo 27 aga bana ver. Aga al şunu.
Ne oldu?
Bir şey alacağım sana, hediye alacağım.
Tamam.
Aga ben de kılıç alamıyorum.
He, sen bana şey yaptığın için mi?
Ne?
Hani o gün. O gün bana hediye yapacaktın.
Ya benden ne istiyorsun? Git başka birine saldırın.
Aga bu senin çok işine yarayacak bir şey.
Anne bir bak ne oldu ki? <gasps> Adam.
Oraya bak ha.
Aga.
Aga onları nereden alıyorsun lan?
Parayla.
Aga dur.
Ha bak parayla.
Uy.
Aga bir de bak şimdi vur. Bak.
Dur.
Teşekkür et lan.
Teşekkürler.
Öyle bir şey deme. Öyle bir şey öyle yapma.
Aga onları nereden alıyorsunuz?
Aga. Aga savaş modunu açsana.
Savaş mı? Hayır aga.
Niye?
Bok gibi gözükecek etraf.
Evet tamam.
Oy aga.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Tabii.
Ben basamıyorum aga.
<laughs> Bu kaç seviye lan? Bir seviye.
Aga hep onda kasacaksın değil mi artık sen?
Evet.
Aga onu nereden aldığını göster, başka hiçbir şey istemiyorum.
Uy.
Aga bak gel be. Ayaz'ın aldığı yeri biliyor musun sen? Ayaz göstersin.
Hayır hayır. Ayaz neredesin?
Heh. Dur savaşıyorum.
Oğlum siz neredesiniz?
Aga şu an benim çok acelem var.
Siz neredesiniz ki ben onu he burada mısınız? Ali buradaymış.
Aga dur dur. Ben savaşıyorum.
Ayaz yardım et.
Oğlum savaşıyorum. Oğlum öleceğim öleceğim.
Aga ben yardıma geldim ama sanırım bir şey yapamıyorum.
Ayaz dur. Onu ben alacağım.
Dur dur dur. Aga seviye atlasın kılıç.
Vur vur vur.
14 level.
Anam ne yapıyorsun
Kim level atladı? Bana bir şey geldi.
Ben atladım.
lan?
Ha, tamam.
Hadi Emre gel.
Aga benim
Bekle.
Uy uy.
18.000 param var şu an.
Tamam.
Ananı satayım. Aa kaç.
Ayaz neredesin? Aygaz neredesin Aygaz?
Sen neredesin oğlum?
Asıl gel geminin oraya gel.
Gemi?
Aga adam boss'la savaşıyor.
Tamam geliyorum geliyorum.
Gel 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 gel.
Nice. Ana bacını karını teyzeni oradan.
Aga sus. <gasps> Oğlum boss nerede?
Aga gel buraya bak buradayım.
Bir işim var ya.
Hani?
Buradayım bak zıplıyorum gel.
He tamam. Lan.
Gel neredesin?
Burada en yüksek level olan Ayaz'la ben.
Bak.
Tam neredesin göster. Bekle 2 saniye.
Oğlum yanındayım ya.
Tam gördüm.
He tamam gel.
Bekle 2 saniye.
Aa çok az.
Geliyorum.
Gelsene.
Hayır sen git ben geliyorum.
Ananı ya.
Dur lan burası mıydı? He gel.
Geldim.
Burası.
Bu tüccar dükkanmış.
Hı.
Paranı bok yeter.
Param bok gider.
Çift katana.
Çift katana.
Hayır lan.
En ucuzu o.
Hı, doğru.
12.000 TL.
Satın alıyorum. Ama alamıyorum.
Aa oğlum.
Alamıyorum aga.
Tamam da dur.
Oğlum. Oğlum teklik atanı al.
Anlamıyorum ben onu.
Teklik atana yani ilk doğduğumuz yerde.
O zaman ben eve gidip alıyorum onu.
Hayır aga, eve gidemezsin sen.
Niye?
Hep beraber mi gidelim mi? Ama gemi boşuna olur.
Gidek aga gidek gidek.
Dur ben bunu ücretsiz çevireyim.
O ne aga?
Aga ücretsiz yapma.
Ana para gitti neyse.
Ücretsiz yapma.
Niye?
Şey hep düşüyoruz ki.
Ayaz bana yardım etsene, şu param gelsin be.
Ayaz 5'e geliyorum. Bekle. Ben süreceğim gemiyi.
Hayır lan.
Oğlum bak orası ne?
Hepsi boynum sen.
Of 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 of.
Ayaz sen de burada kal lan, bu gelir zaten, ben onu alırım.
Tamam.
Ayaz yardıma gel bana.
Hayır lan ben gelemem.
Bana yardıma gel.
Nerede o? Ben de dükkanı ararım ben.
Tamam tamam.
Bu ne? Bu benim.
Geliyorum aga.
Dükkan nerede?
Hani neredesiniz?
Burası dükkanmış.
Oh, lan öleceksin öleceksin Anıl öleceksin.
Ne oluyor be? Anlamıyorum.
Lan öl lan seni gidin.
Tamam aga dur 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 dur. Sal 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 sal. Aga çok güçlü oğlum çok.
Lan seviye atlamadım mı? Seviye atlamadım.
Tamam.
Amına koyayım. Oğlum bu ne lan, ben burada AFK kaldım.
Niye? Oha telefon. Lan telefon ne alaka?
Help me, ben buradan çıkamıyorum.
Aga al bunu. Bence bunu oyna, ben bunu geçeyim.
Tamam, sen acık bana bir şeyler yap.
Help me. Ah. Öleceksin.
Vay.
Öleceksin.
Zaten katılan var.
Katanam mı var?
Yeah.
Yapi yapi yapi. Burada var ya hayvan gibi olmuş.
Pu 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 pu.
Ayaz bırak onu bana.
Olma.
Şu an Anıl telefonuyla ben oynuyorum lan.
Olabilir. Anıl ben senin telefona
Vay gördüm.
Aga çete bakın çete.
çalışık değilim lan.
Bakayım.
Dur aga. Şunu öldüreyim.
Aleykümselam.
Bakayım dur. Şunu öldüreyim.
Alsın yazdı.
Ya.
Bakın.
Ya.
Sağ ol.
Lan oha, adam takla attı. Level 35'i ben nasıl öldüreyim Allah aşkına. Sen daha 30, ne ara 30 level oldun lan?
Kim?
Sen.
Evet doğru.
Doş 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 doş.
Her günde daşak geçer beni götürüyor. Hazırdır.
Aga bende katil combo var.
Ya aga ben çatıya
Ha?
Katil combo var.
çıktım. Aga ben nasıl çatıya çıktım? Bak çatıya çıktım.
Hı, ben de çıkarım ki.
Buraya da çık. Bak buraya da çıktım. Buraya çıkabilir miyim? Cama çıktım. Aga cama çıktım, bana bak. <laughs>
Yanınıza geleceğim veletler.
Aga 9 dakika olmuş.
Aga hayvan gibi zıplıyorsun sen de he.
Kim?
Sen.
Ne sandın ya?
Aga bak.
Aynı zıplayış Aygaz'da da var.
Ben
Aga video bitsin mi?
bakayım kaç dakika. Yok. Daha 15 dakikadan 14 dakikada bitir.
Tamam. 14 dakika. Bu video uzun olacak ama neyse.
Aga birisi 31 saat ne yapıyor? Sen ne diyorsun oğlum?
Bir saniye.
Bir saat.
Oha. Oha.
Lan birileri 10 saat yapıyor.
Abartma. Oha lan.
O sırada dinozorla kurbağa dans ediyor.
<laughs>
O 10 saat oğlum o. Capçut'tan yapıyorlardı net.
Cart. Video çekmek güzelmiş lan.
Ne sandın lan?
<laughs> Arkadaşlar bu benim sonuncu ay birinci videom.
Kanalım.
Kanalım çalınmazsa daha çok video gel.
Dur aga bekleyeyim beni.
Tamam.
Geldim. Evet. Roblox ayarları birisi. Tabii yaptığı şey error verdi de internet çekmiyordur o zaman. Çekmiyordur.
Ne o be?
Evet.
Ne onlar?
Böyle oldu da.
Aga Roblox error vermiş lan.
Ayarı yapmıyor. Yak be. Aga akım banlanmış. Yemin et.
Yemin et.
Evet. Bakayım. Banlanmış.
Vay be.
İnternet sayesinde.
Banlanmış ban.
Açık gitmeyeceğim yani. İnternetsiz yerlerde açık gitmeyelim.
Katanam var benim.
Bakayım.
Uy. Evde sizin evde yarın yarın. Ha? Yarın girersin. Ha? Yarın girersin bize. Neden ki? Bugün işimiz var.
Ya bir sal lan.
<laughs> Aga 11. dakikadayım lan. Aga paraya bak, paraya bak.
3 dakika sonra biter.
Sen ne yaptın Akın?
Oh.
O sen miydin?
Hayır o değil.
Aga Akın hesap eklemiş lan.
Bak.
Neredesin sen?
Nasıl?
Oğlum para bayağı bir çok.
He.
Aga o zaman çıksana oğlum. Ne? Akın gidecek zaten birazdan. Akın birazdan gidecek zaten.
Akın nasıl banlanmayı becerebilirsin sen?
Harbi.
Bilmiyorum ki mavi bir şeyler vardı, ona bastım.
Lan ölüyor. Anıl ölüyor.
Hı. Kim ölüyor?
Ondan açtım, bir şeyler olacak diye.
Anıl yardım edeceğim ona.
Sonra siyah bastım, ondan da çıktı.
Lan yardıma gel piç.
Tam doğru.
Aga neredesin?
Abi gel bizim olduğumuz yere işte ya. Baş...
Ölmüş.
He tamam gördüm ben. Lan oğlum öleceksin.
Gel. Anıl ölüyor.
Ne yapacağım?
Anıl ölüyor.
Anam ölüyor. Hayır hayır. Anam ölemez. Bu savaş bitmez.
He.
Öldürdüm.
Kim beni öldürdü?
Ölmedin. Biz öldürdük. Az daha ölüyordun ama.
Aferin. Oğlum 70'lerde canım.
Aga Emre ile ben olmasaydım var ya.
Sus lan yalan atma.
Ölmüştün sen. Evet.
Allah çarpsın biz öldürdük.
Ben sen demedim mi AFK kalıyorum demedim mi ben?
Dedin.
Aga salın onu bana. Cenazesi salın bana.
Valla ben öylesine vuruyorum ha, görmüyorum bir de.
Yo. Çok. Ben de.
Aga sonra gelin ben maymunlara gideceğim.
Ne?
Nereye gideceksin?
Maymunlara.
He tamam.
Maymunları seviyorum ben.
Aga maymunlara böyle yap.
Tamam.
<laughs>
Hadi ben gidiyorum maymunlara. Görüşürüz.
Beraber gidelim.
Tamam hadi geleyim. Ben.
Aga maymunların dudağından öp.
Ya siktir.
Aga sen Ayaz şeyin yerini biliyor musun sen?
Hı. Neyin? Al.
Ormanın.
Ha?
Ormanın.
Yo.
Sen birlikte gidin.
<clears throat> Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Emre, neredesin?
Bizi takip edebilir misin?
Gemideyim. Lan ben o gemide değilim. Ben bu gemideyim.
Olsun sen bizi takip et.
Devam ediyorum.
<laughs>
Ne oldu?
<laughs> Takip ediyorum.
Aga, ben düştüm, ben düştüm.
Mal. İyi bok yedin.
Dur ben Emre'nin gemisiyle geleceğim.
Gel. Bu sefer öndeki benim.
Durun dur.
Hı?
Öndeki benim bu sefer.
Ya senin niye internet az değil?
Bilmem.
Otur.
Bir dakika arkadaşlarınıza.
Öne geç.
Durun bir dakika.
Ne oldu?
Bir şey yapacağım dur. Niye olmuyor?
Ne oldu?
Ben yapıyorum.
Niye olmuyor? Banlanacağız mı oğlum biz?
Ya.
Ya orman burada işte gel.
Tamam gel.
Aga banlanırsak var ya.
Ben bir şey yapmadım ki.
Vallahi ben yapacağım onu. Akın neden ballanmış?
Hesap kurmuş gerizekalı.
Hesap mı kurmuş?
Evet.
Mal ya.
İki tane hesap kurmuş, hesaptan çık diyor mal.
Aga pardon şu an. La orası değil.
Lan burası orman değilmiş.
Burası oğlum.
Mal ya.
Dur dur dur.
Lan bin şuraya.
Aa! Tamam.
Ormanı gördük zaten. Şu şeyde hareket ettiğinde hayvan gibi küçük.
Hadi sen lan.
Karınca kadar küçük ya. Karınca bile daha büyük.
Dur lan. Ben herkese bak ya.
Ay sapalan. Bir de bende taşak geçiyor.
<laughs> Sapan. Yapma lan. Lan. Yapma. Yapma.
Kaç dakika? Kaç dakika? Kaç dakika? Kaç dakika?
14'te.
Bekle bekle. Dur dur. Bitir videoyu.
Aga, aga, aga.
Tamam. Oğlum bırak.
Geldik maymunlara.
Lan oğlum. Bu ne?
Ona gel.
Bu ne? Bu kim? Gel.
Aga nasıl kapatacağım lan? Ona 15.
Topa.